Tamam, yayının konusu.
Evet, yayınımız başladı şu anda.
Yayının konusu.
Sohbet yayını bu. Sohbet yayını da bu. Ben...
Öldürüyorum ay.
Lan bekle, hayır lan, mikrofona ne yaptın?
Aga be, mikrofon GG.
Ben şimdi öncelikle şeyi sohbet ediyoruz yapacağım. Evet, sohbet ediyoruz. Şöyle bir bakayım. Şimdi ekranı paylaşacağım arkadaşlar. Bekle, yayını bir şuradan açayım. Şimdi ekranı paylaşacağım. Sohbet yayını ama bir şeylere de gireriz yani, şöyle kısa. Dolanırız işte. Discord'da dolanırız. Çünkü şey olunca, oyun açınca Among Us'ta çok kasmıyor ama atıyor Among Us'tan. Zula girsek kasıyor. Yani o yüzden. Ben şimdi kasmaması için tekrardan bulanıklaştırılmış yapacağım. Orada şuradan yayını da izleyelim.
Bu arada Mete abinin rolünü arttırıyorum, yetkisini.
Lan niye attırıyorsun oğlum? Ne yaptı sana?
Lan ne yaptı mı? Güzel bir şey yapıyorum oğlum. Arttırıyorum diyorum bak, yükseltiyorum.
Arttır o zaman.
Arttırıyorum.
Evet, yayını 360p yaptık. 360p izleyin. Öyle daha az şey oluyor.
Bu arada
Bekle dur. Evet, tamam. Tamam. Yayında şu anda bir sıkıntı yok.
yayında bir sıkıntı yok mu?
Evet, yok. Şuradaki canlı yayına da bakayım. King of. Yaş 13 13.
Bu arada bir dakika.
Hayır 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 hayır.
Yok yok yok. Tamam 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 tamam.
Hayır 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 hayır.
Tamam. Tamam tamam tamam. Ben de. Tamam.
Tamam, yayına like atın ha. Nasıl kastım? Kasmadım. Ay, kaç aydır YouTube'da uğraşıyorum.
Abi
Sizin kötü olduğuna bakmayın. Görüntü kalitesini şey yapın. Yükseltin yani kendiniz. 360p yapın. Öyle çok kötü olmuyor.
arkadaşlar merhaba. Benim adım Kerem. Soyadım Kerem. Yine soyadım her türlü Kerem olur. Yani Kerem olduğu için Kerem. Bilmiyorum yani. Merhaba.
Hoppa.
Sunucumuzu attık şeye. Onu kopyalayıp isterseniz gelebilirsiniz. Açıklama kısmında da Discord sunucumuz var.
Sabitleyemiyorum.
Ver ver ver.
Dur tamam.
Lan öyle olmuyor.
Hayır böyle olmayacak abicim. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Bekle.
CDA Kingdom 0.3K. Tamam doğru.
Doğru mu? Bir dakika.
Doğru doğru. Ha oğlum şu çıktıktan sonra zaten hep doğru oluyor.
Tamam sen yap zaten. Ben başarırım.
Peki şimdi bir yayını yenileyeceğim.
Onu sabitle.
Tamam onu sabitleyeceğim zaten. Şunu kapatayım bu arada.
Mal mı?
Evet.
Kime dedi o?
Bize demiştir. Diyebilir. Al biz gösteririz oğlum. Lan ben sana ne yaptım Vegas? Bekle. Yayının neresinde şey oluyor? Webcam kasıyorsa bir saniye webcam için. Webcam için şöyle yapacağım.
Şu şeyi engelleyelim bence. Vegas'ı.
Tamam engelleriz bir saniye. Çıkış. CBR. Şunu süper fast yapalım. Öyle değil merak etme. Süper fast öyle şey olmuyor. SA Vegas. Az önce küfür ediyordun.
<coughs>
Şimdi. Bekle. Selamünaleyküm beyler. Kardeşim PC almış. Ha tamam. Tamam. Şu an yayını izliyorum da biraz nasıl şey oluyor yani. Akıyor.
İyi bence.
Tamam. Discord linkimiz de açıklama kısmında var.
Sabitlesen kanka.
Onu sabitleyeceğim bir saniye. Şöyle Discord'da da bakalım. Bekle. Chat nerede? Şuradan Discord'da da bakalım.
Link at yayının linkini.
Tamam. Gelebilirsiniz.
Yeni okumamış.
Yeni okumamışlar var. Onu az sonra bakacağım.
Sınırıya birisi geldi olabilir.
Evet, sınıra gelenler adamdır. Onlara evet.
Adamlık yakışır.
Evet, Sweet. Hoş geldin.
Vegas olabilir.
O ne alaka bilmiyorum.
Olabilir. Sweet hoş geldin. YouTube kanalımızdan gelenlere VIP veriliyor. O yüzden yok, sohbete bir şey geldi.
Aa, biri daha geldi.
Chat yok.
Lan hayır hayır, sınırda da geldi. TC lan geldi.
Hayır gel.
Gör, TC Başkan. Bak.
He, bakmadım da. TC Başkan sen de hoş geldin. Member, VIP member.
Ya şunları member verme.
Dur, sohbete bir şeyler yazıyorlar. Selam, merhabalar. Merhaba. TC Başkan işte. Adını hep karıştırıyorum.
Hep karıştırıyorum. Daha yeni geldi adam. Ne diyorsun? <laughs> Yani senin cümlelerin pek yani normal değil.
Oğlum ben şu an chat'i niye göremiyorum acaba? Chat'le ilgili bir sıkıntı mı var? Şurayı bir yenileyelim.
Arkadaşlar. TC Başkan hoş geldi.
Bekle, ben chat'i arıyorum. Ben öncelikle chat'i bir yayına sabitleyeceğim. Nasıl sabitleyeceğim? Şu şekilde sabitleyeceğim.
Sen zaten hep chat'i yayına sabitlersin. Ben seni tanıyorum.
Yok, öyle bir şey yapmam. Şu an chat mi kapalı aslında?
Bu arada
Bakayım şöyle.
Discord'da anormallikler oluyor bende birazcık.
Bir oradan bir yayına girsene. Yayının chat'e falan bir şey yazabiliyor musun?
TC Başkan. Hoş geldi.
Kanka bir şey soracağım da yayın chat'i neden kapalı? Yayında chat var normalde de.
Yayında
Niye kapalı, ben de onu arıyorum şu an. Bekle, onu arıyorum şu an. Nasıl kapanmış, nasıl bir şeyler yapabiliyoruz, bekle. Şunu canlı.
canlı sohbet kısmına gel.
He tamam buldum. Adamsın lan sen. Bekle, şunu bir kaydedip bir daha gireceğim.
Kim adam bu arada?
Sen adamsın.
Tabii.
Bu video için canlı sohbet devre dışı bırakıldı diyor. Daha fazla bilgi, canlı sohbet yok mu olacak lan? Bakalım. He. Ha.
Benim şeylerimden dolayı mı?
Hayır, ondan dolayı değil. Yaş kısıtlaması.
Gibi yani üşendim okumaya.
Bekle, bakacağım şuraya. Canlı sohbeti etkinleştirmiyorum da.
Bu arada kanka ben de geliyorum, bana modluk ver yayında.
Yo. Çocuklara özel değil. Tamam. Bekle.
Kanka sizin bu internet nasıl bir şey ya? Ha kanka.
Ya bir saniye oğlum, ben bir şey çözmeye çalışıyorum. Neden chat kapalı ben de anlamadım. Discord'da yazın yazdıklarınızı da. Anlamıyorum işte. Bekle. Şuraları yenileyelim.
Aynen. Canlı sohbet yok. Aga yok yani.
Bekle.
Yayın falan donuyor. Kanka.
O senin internetindendir. Bakalım. Hayır, yayın güzel şu an. Hayır, kötü. Hayır, çok kötü.
Yayın için işinden vazgeçsek.
Şu anlık vazgeçelim, tamam.